Herkese selamlar. Bir bilgi bir soru serisine devam ediyoruz. Bu bölümde ebob, ekok, teklik, çiftlik konusuyla ilgili bir soru çözeceğiz. Bu hem AYT'de hem TYT'de çıkan bir konu. İlk önce bir ön bilgi verelim, püf noktalarını anlatalım. Ebob ne demekti? EBOB'la ilgili bir soru. Ebob en büyük ortak bölen. Örneğin 8 ile 36'nın EBOB'u nedir desem size, pratik olarak ne dersiniz? 8 ve 36'yı en büyük bölen sayı 4'tür dersiniz. Çünkü 8 4'ün 2 katıdır. 36 4'ün 9 katıdır. Bu katı olan ifadeler, sayılar aralarında asal olmak zorunda. Aralarında asal olmazsa bu bulduğumuz 4 bu sayıların EBOB'u olmaz. Farklı bir sayı olur. Ona dikkat edin. O zaman şöyle yazabilirim. A ile B'nin EBOB'u x ise A x'in bir katı, B x'in bir başka katı. Bu K ve L aralarında asal. Bir de teklik çiftlikten bahsedelim. Hani tekle tekin toplamı tektir, çiftle çiftin toplamı, çarpımı onlar vardı ya. Teki genelde o teklik çiftlik sorularında 1 olarak alın. Çifti 0 olarak alın. İşte tekle tekin toplamı çifttir. Tekle çiftin toplamı tektir. Çiftle çiftin toplamı çifttir. Öyle değil mi? Tekle tekin çarpımı tektir. Tekle çiftin çarpımı çifttir. Çiftle çiftin çarpımı çifttir. Bu şekilde pratik olarak görebilirsiniz bunları. Ben bunları yaparken soruyu çözenleriniz vardır elbette. Şimdi soruya bakalım. A, B, C pozitif tam sayılar olmak üzere C küçüktür B küçüktür A ve A eşittir B artı C'dir. A ile B'nin EBOB'u 4 ise aşağıdakilerden hangisi kesinlikle çifttir? Ha, bazıları bazen çift olabilir, bazen tek olabilir sayının durumuna göre. Kesinlikle çifttir diyor. O zaman şıklardan tek tek giderek bakalım. A artı B bölü 4, B artı C bölü 4. İlk önce şunları tespit edelim. A ve B'nin EBOB'u 4 olduğuna göre A 4'ün bir katıdır. B 4'ün bir başka katıdır. L katıdır diyelim. A küçüktür B küçüktür C küçüktür B küçüktür A. Demek A en büyük ve A eşittir B artı C. A eşittir B artı C. A 4'ün bir katı, B L, B 4'ün bir L katı. C ne olabilir? C de 4'ün katı olmak zorunda değil mi? Ki 4 parantezine alınsın. A'yı bulabilelim 4'ün katı olan bir sayı. O zaman C de 4'ün bir katı K, L, M katı olsun.
C'ye de 4'ün M katı diyebiliriz. C eşittir 4'ün M katı. O zaman hepsi 4'ün katı olduğuna göre şıklardan dediğim gibi gidersek A şıkkında A artı B bölü 4, A 4'ün katı, B 4'ün bir başka katı, 4 parantezine alırsam bunları K artı L kalmaz mı? Bölü 4. 4'ler sadeleşir. Sadece K artı L kaldı. Ama K ve L'nin ne olduğunu bilmiyoruz ki. Teklik çiftlik durumunu bilmiyoruz. Buna kesinlikle çifttir veya tektir diyemeyiz. B şıkkında B artı C bölü 4 aynı A şıkkına benzer. B ile C'nin toplamını 4 parantezine alırsam L artı M kalır. Bölü 4 yine 4'ler gider. L artı M kalır. Yine kesin bir şey diyemeyiz. C şıkkında A artı 4C. A 4'ün bir katı. C 4'ün M katı, 4 çarpan daha var. 16M diyebiliriz. Bölü 4. Üstteki ifadeyi 4 parantezine alsak 4 parantezinde K artı 4M bölü 4. 4'ler sadeleşir. K artı 4M. 4M çift çünkü M'nin katsayısı 4 çift olduğu için. K'nın ne olduğunu bilmiyoruz. K çiftse çift, tekse tek olur bu toplam. Bunda da kesindir, çifttir diyemeyiz C şıkkında. D şıkkına bakalım. Şunları bir silelim. D şıkkında A artı B artı C. Hepsi de 4'ün katı, 4 parantezine alırız. 4'ler sadeleşir. Yine bir şey diyemeyiz. Fakat şunu kullanabilir miyiz? Şu A yerine B artı C yazsak daha bir spesifik durum ortaya çıkabilir. A yerine B artı C yazdım. Yine bir B artı C var. Bölü 4. B 4'ün L katıydı. 2 tane B var. 8'in L katı. 2 tane C var. 8'in M katı. Bölü 4. 8 parantezine alsam payı. 8 parantezinde L artı M bölü 4. 8'i 4'e böl 2. Kalan 2 çarpı L artı M. L artı M ne olursa olsun 2 ile çarpıldığı için bu daima çifttir. Öyle değil mi? O zaman cevaba direkt Diyarbakır diyebiliriz. Eskişehir'e baktığımızda A 4'ün katı, C 4'ün katı, 4 parantezine aldık. 4'ler sadeleşti. Yine K ve M kaldı. Onların ne olduğunu bilmiyoruz. Evet, kimileri için çok kolay soru. Bazı püf noktaları var. Kimileri için zor soru olabilir. Umarım faydası olmuştur. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.